Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi Galatasaray Fenerbahçe maçına Halil Umut Meler'i nasıl verir?
Oyunu okuyamıyor. Okuyamadığı için de top bize gelmiş. Çalmasına gerek yok. Kırmızı kart onu kurtaracağı için oyunu durduruyor orada.
Çok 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 kötü ve art niyetli bir hakem yönetimi var.
Halil Umut düdük çaldım dedi. Ve Fenerbahçeli oyuncuya ikinci sarı kartı gösterip kırmızıdan attı. Doğru mudur? Hiç alakası yok ikinci pozisyonun sarı kartla. O penaltıyı vermemek için burada bunu uyguladı.
Çünkü hakem oyunun önüne geçiyor. Geçtikten sonra oyun değişiyor. Haliyle sinirleniyoruz. Ondan sonra zaten hocaya atabilmek için yani kovalıyorlar.
Art niyetli, takımımızı yavaşlatmaya çalışan, teknik direktörümüze ve oyuncularımıza kart ve kartlar vermek üzerine yoğun bir çaba sarf eden bir saha yönetimi vardı. Çok üzgünüm bu konuşmayı yaparken.
Halbuki kural ne diyor? Eğer bu hareket varsa avantaj yok kırmızı kartta. Çıkaracaksın diyor. Halil Umut oyunu kesiyor. Oyunu kesiyor arkadaşlar. Gol pozisyondayız. Ve nitekim penaltı oluyor. Diyor ki bu pozisyonda sarı kart var. Ben rakibe ikinci sarıdan kırmızı gösteriyorum. Çünkü başka yapacağı bir manevra kalmadı. Yoksa şöyle mi düşünüyor bu maçta? Ben 3. dakikada Başakşehir'den bir oyuncu atar isem sonum son iki sezonda TFF'nin, Türkiye Futbol Federasyonu'nun normal şartlarda en fazla maç alan, en fazla görev verdiği hakemlerimizden biri olan FIFA hakemi, birileri olan daha doğrusu Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen gibi mi olur benim de sonum diyor. Herhalde bundan dolayı. Ne olmuştu hatırlayalım orada. Rize'deki maçımızda ilk yarıda yediğimiz ilk gol öncesi vermediği faul var. Bu arada Ali Palabıyık'ın yüzünden geçen sene şampiyonluğu da kaybetmiş olabiliriz. Buradaki Karagümrük'e verdiği penaltı, verdiği kırmızı karttan vazgeçmesi. Ankara'da Gençler Birliği maçında arkadan görmediği topa VAR'dan müdahale ederek eline çarptı demesi zaten bir golle iki golle kaybedilen şampiyonlukta puanla olmamızı sağlayacak hareketler olmasına rağmen doğruya doğru. Şimdi Berkan'a faul var. Vermedi, gol verdi. Alex'e yapılan net kırmızı kartlık faule rağmen en sonunda attığımız golden dolayı ki ilk yarıda vermediği faulü düşünürsek bana göre burada maç için kendine bir standart oluşturmuş. Olabilir. Ona da vermedim, buna da vermiyorum. Tamam. Fakat maalesef Galatasaray lehine hata yaptı algısı oluşturuldu bu iki hakeme. Abdülkadir Bitigen de VAR'daydı biliyorsunuz. 9 haftadır bu arkadaşlarımız ne VAR'dalar ne yoktalar. Yani ne VAR'dalar ne de sahada görev veriliyor.
Yani benim dediğim mesaj mı gönderiliyor hakemlere? Yaşar Kemal, Halil Umut, Cüneyt Çakır, Mete Kalkavan gibi her Galatasaray maçında aleyhimize hatalı karar verenlerin hepsi ertesi hafta maç alıyorlar. Ki bu arada bir futbol paydaşı olarak, Galatasaray'ın teknik direktörü olarak şahsım adına soruyorum. Bazen oyuncularım da soruyor, cevap veremiyorum. Veya Futbol Federasyonu kendisine soranlara bir cevap vermiyor mu?